Geldim. Nerede? Kim? Ben Filip'te ikisini de ben oynayacağım.
Tamam.
Kodese tıkıldıktan sonra mı?
Ne bekliyoruz yuvamıza saldıranlara karşı?
Pozisyonlarınızı alın ama.
Ha?
Aynı pozisyonlarınızı alın. Bülent Hocam'ın gösterdiği pozisyonları.
Şurada, şurada. Şey karşıya bakıyoruz ya.
Aynen, aynen. Veriyor.
Tamam.
Kodese tıkıldıktan sonra mı?
Ne bekliyoruz bütün öfkemizi boşaltmak için yuvamıza saldıranlara karşı? Çıkarıp şişleri adam sokmanın tam zamanı şimdi.
Al al elini al al. Al elini al al buraya bakın. Al elini al.
Ne bekliyoruz bütün öfkemizi boşaltmak için yuvamıza saldıranlara karşı?
Okuyun.
Şimdi tam zamanıdır çıkarıp şişleri adam sokmanın.
Kuşanın cübbeleri, yargıçlar, ileri.
Durun yiğitlerim. Durun biraz. Bırakın bağırmayı da beni dinleyin.
Biz dinlemeyiz seni, bağırırız istediğimiz kadar.
Şöyle geçer misin?
Aynen yerinize geçin.
Şöyle geç, şöyle.
Aynen.
Şöyle mi geçelim?
Tabii tabii yeriniz buraydı sizin ya.
Hı.
Buradan geliyoruz bak. Bir daha alacağım, bir daha baştan, tabii bir daha baştan alıyoruz.
Tabii.
Çünkü pozisyonlar böyle siz çağırıyor ya. Filiklos, tıkalıyoruz, geliyorsunuz ya.
Evet, tamam.
Yani şu pozisyondayız.
Aha, tamam.
Ben bağırıyorum. Gel.
Aa, tamam, tamam.
Aynen şuradayız yani. Ora bitti.
Anladım.
Şuradayız.
Anladım.
Şöyle geliyorsunuz. İki. Ben buradayım.
Tamam.
Simit yiyoruz, pisiler.
Tabii tabii artık o pozisyondasınız.
Ne zaman geliyorsun?
Ha.
Ne zaman?
Şu aranızda Muharrem'i ayırın.
Ha, evet.
Ha.
Aynen. Veriyoruz bir daha başta. Kodese tıkıldıktan sonra mı?
Ne bekliyoruz yuvamıza saldıranlara karşı? Şimdi çıkarıp şişleri adam sokmanın tam zamanı.
Kuşanın cübbeleri, yargıçlar, ileri.
Hayır, hayır. Nerede, nerede?
Evet.
Dur. Bak eline kağıdı al. Alın kağıdı lütfen elinize bir daha.
Evet, tamam, kuşanın cübbeleri.
Tam zamanı.
Nerede kuşun?
Ne bekliyoruz bütün öfkem?
Ben.
Şimdi tam zamanıdır çıkarıp şişleri adam sokmanın.
Evet, şişi. Evet, tamam.
Evet ha o laf gelmedi. Bak şimdi söyledi.
Söyledi, söyledi.
Şimdi söyledi. Şimdi söyledi. Söylemedi. Bir daha veriyorum.
Niye söylemiş?
Tamam.
Söyleyin ablam. Söyle. Alın kağıdı.
Acele etme.
Bak kağıdı alın kağıtla.
Aha.
Ezber okumayın.
Tamam.
Kağıdı alın ben de kağıda bakayım.
Tamam.
Kodese tıkıldıktan sonra mı?
Ne bekliyoruz yuvamıza saldıranlara karşı? Çıkarıp şişleri adam sokmanın tam zamanı şimdi.
Kuşanın cübbeleri ya.
Dur, dur, acele etme.
Dur dur bir laf daha var Meral'in. Evet şimdi tam zamanıdır çıkarıp şişleri sokmanın.
Evet. İşte evet, şimdi tam zaman.
Şimdi tam zamanıdır çıkarıp şişleri adam.
Bir daha bir daha baştan.
Ya eksik söyle olmaz.
Söyle abla.
Tam zaman.
Ya eksik değil, ikincisini söylemeden sen giriyorsun.
Aynen.
Hayır bak. Tekrar geliyor.
Bak ne bekliyoruz bütün öfkemizi boşaltmak için yuvamıza saldıranlara karşı? Çıkarıp şişleri adam sokmanın tam zamanı şimdi. Ben öyle dedikten sonra sen şey diyorsun.
Eksik söyleme. Evet.
Eksik değil ya, kuşanın cübbeleri yargıçlar ileri.
Evet. Bak evet. Şimdi tam zamanı diyeceksin. Çıkarıp adam sokmanın.
Hani tam cümleyi söyle diyor.
Yani.
Yazdırdığını söyle diyor.
Evet.
Anladın mı? Onu söylüyor. Yani metini söyle.
Evet yani.
Kağıtta yazanı söyle. Demin masada yazdığını söyle.
Aynen sen demin ne diyordun?
Aynen.
Beni tahrik edeceksin ya.
Aynen aynen. Aynen tahrik etsiniz beni ki ben de saldırayım.
Tamam. Hadi.
Hı hı.
Veriyorum bir daha. Kodese tıkıldıktan sonra mı?
Ne bekliyoruz bütün öfkemizi boşaltmak için yuvamıza saldıranlara karşı? Şimdi tam zamanıdır çıkarıp şişleri adam sokmanın.
Kuşanın cübbeleri, yargıçlar ileri.
Durun yiğitlerim. Durun biraz. Bırakın bağırmayı da beni dinleyin.
Biz dinlemeyi seni bağırırız istediğimiz kadar.
Boşuna ne yapsanız bırakmam onu.
Senin bu yaptığın zorbalığın ta kendisi.
Saldırın, hücum.
Kağıda bakmayın. Yok.
Senin
Korkunç bir şey bu.
korkunç bir şey senin bu yaptığın.
Zorbalığın ta kendi.
Zorbalığın ta kendisi. Şu nankör herife bak hele. İhtiyar efendisini kapı.
Hayır hayır hayır. Geçtiniz.
Ha, geçti mi?
Yine karıştırdınız ama. Kağıda bakmıyorsunuz. Kağıda bakın. Bana bakmayın kağıda. Bir daha veriyorum. Durun yiğit. Buradan alıyorsun. Durun yiğitlerim. Durun biraz.
Ha.
Bırakın bağırmayı da beni dinleyin.
Biz dinlemeyi seni bağırırız istediğimiz kadar.
Boşuna ne yaparsınız bırakmam onu.
Senin bu yaptığın zorbalığın ta kendisi. Ya bırakır gidersin.
Hayır, saldırın var orada. Saldırın hücum var Gülsen.
Senin korkunç bir şey bu.
Bir daha veriyorum.
Öyle
Takip etsenize
Ya
cümleyi söyle.
kağıtta.
Evet.
korkunç bir şey o, ben söylüyorum.
Evet.
Korkunç bir şey.
Tamam sen söylüyorsun.
Söyledim.
Korkunç bir şey şu.
Sen saldırın hücum demedin. Sen demedin.
Tamam ben demedim mi?
Saldırın. Aynen, bir daha veriyorum. Durun yiğitlerim.
Gitti.
Durun biraz. Bırakın bağırmayı da beni dinleyin.
Biz dinlemeyi seni bağırırız istediğimiz kadar.
Boşuna ne yapsanız bırakmam onu.
Korkunç bir şey senin bu yaptığın. Zorbalığın ta kendisi.
Saldırın, hücum.
Ya bırakır gidersin ya şişi kıçına yersin. Nankör herife bak. İhtiyar efendisini kapamış hele.
İyiliklerimi de mi unuttun? Nankör kadın.
Haydi yallah yallayın tavanları. Yoksa yanarsınız kuru kuru.
Bizim astığımız astık, kestiğimiz kestik.
Savulun. Defolun buradan. Olmazsa şarkı söylerim o. Karga gibi sesimle. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Ha ha, nasıl da savuşturdum onları o karga gibi sesimle.
Ne dedi?
Nedir bu taşkın ha? Nedir bu vahşet?
Yoksul sınıfın zorbalığı resmen.
Harika. Bir daha alıyoruz. Bu olmadı daha. Hala olmadı. Yapamadım. O sonra akıyor.
Yaptık.
Şurayı yapamıyoruz. Yoksa akıyor. Yani siz en başında en zor yeri yapıyorsunuz. Bir daha. Kodese tıkıldıktan sonra mı?
Ne bekliyoruz yuvamıza saldıranlara karşı? Şimdi çıkarıp şişleri adam sokmanın tam zamanı.
Kuşanın cübbeleri, yargıçlar ileri.
Hayır. Durun yiğitlerim. Durun biraz. Bırakın bağırmayı da beni dinleyin.
Biz dinlemeyi seni bağırırız istediğimiz kadar.
Boşuna ne yaparsanız bırakmam onu.
Senin bu yaptığın korkunç bir şey. Zorbalığın ta kendisi.
Saldırın, hücum.
Ya bırakır gidersin ya da şişi kıçına yersin. Nankör herife bak hele. İhtiyar efendisini kapamış eve.
İyiliklerimi de mi unuttun? Nankör kadın.
Hadi yalla ya, yalla, yallayın tavanları yoksa yanarsın kuru kuru.
Bizim astığımız astık, kestiğimiz kestik.
Harikayız ha, iyi gidiyoruz. Bir daha oturacak. Bir daha. Vallahi başarıyoruz. Bir kere takıldık. Kodese tıkıldıktan sonra mı?
Ne bekliyoruz yuvamıza saldıranlara karşı? Ne bekliyoruz bütün öfkemizi boşaltmak için yuvamıza saldıranlara karşı? Şimdi çıkarıp şişleri adam sokmanın tam zamanı.
Kuşanın cübbeleri, yargıçlar ileri.
Durun yiğitlerim. Durun biraz. Bırakın bağırmayı da beni dinleyin.
Biz dinlemeyiz seni, bağırırız istediğimiz kadar.
Boşuna. Ne yaparsınız bırakmam onu.
Senin bu yaptığın korkunç bir şey. Zorbalığın ta kendisi.
Saldırın, hücum.
Ya bırakır gidersin ya şişi kıçına yersin. Nankör herife bak hele. İhtiyar efendisini kapamış eve.
İyiliklerimi de mi unuttun? Nankör kadın.
Hadi yallah, yağla tavanları. Yoksa yanarsın kuru kuru.
Bizim astığımız astık, kestiğimiz kestik.
Harikasınız. Vallahi sarılmak istiyorum ya. <laughs> Gerçekten sarılmak istiyorum. Vallahi harikasınız ya.
Canım.
Hop be. 24 tekrar saydım.
Bir daha yapalım.
24 tekrarda yaptık yani izleyin.
Hadi ya.
24 tekrarda yaptık. Vallahi Bülent Hoca görse adam duygulanacak. Başardık ya. Hayır, sizin yapmamanız çok garip hanım.